İnsan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. İnsan şu kainat içinde, yani bu şu kelimesi bir özel bir ek gibi, yani kainat deseydi olurdu ama şu kainat dediğine göre böyle kainata dışarıdan bir bakış. Pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Yani çocuklar zaten nazik ve nazenindir de bir pek sıfatı geldiğine göre bazı çocuklar daha fazla nazik ve nazenindir. Yani böyle nazlı, kırılgan, bazı çocuklar daha fazla öyledir. Mesela kız çocukları erkek çocuklarından daha nazlı ve nazenindir, naziktir. Burada pek kelimesi gelince, yani normalin üzerinde diğer varlıklarla kıyaslanınca çok nazik ve nazenin. Yani nazik kelimesini ben lügatlerden değil de biraz şeyden, yani TDK'dan baktım. Kırılgan manası daha yoğun işleniyor yani Türk Dil Kurumu'nda. Nazenine de nazlı manası veriliyor. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Yani insanın zayıf tarafları var. Birçok yönden zayıf. Fakat gücü de o zayıflıklarında saklı. Bir de aciz tarafları var. İnsanın yetersizlikleri var. Yetemediği meseleler var. Orada da bir kudret saklı. Yani insan aciz ve zayıf, kudreti ve kuvveti de oradan kaynaklanıyor. Yani kudret ve kuvvet gibi görünen bir şeyler dönüyor etrafında. Onlar onun aczinden ve zaafından kaynaklanıyor. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş. Yani güneş insana musahhar, yeryüzü insana musahhar, bitkiler, hayvanlar hepsi insanın hizmetine girmişler. Hangi sır sebebiyle? İnsanın gücü sebebiyle değil, insanın ilmi sebebiyle değil, insanın kapasitesinden dolayı değil. İnsanın acz ve zaafından dolayı emrine verilmiş bir kainat var. Yoksa insan bunlardan hiçbirini kazanmış değil yani. Güneşi oraya insan kendi gücüyle dikmedi. Yağmuru kendi gücüyle yağdırmıyor. Dünyayı kendi gayretleriyle, ilmiyle, laboratuvarlarıyla döndürmüyor. Aldığı nefesi bile bir noktada kendi çabalarıyla alıyor olsaydı gece nefes almayı unutur, ölürdü yani. Kalbini kendi gayretleriyle attıran bir varlık olsaydı geceleri herkes, bütün insanlar mecburen vefat etmek zorunda kalırlardı. İnsana bütün kainat musahhar kılınmış. Az veya çok her şeyden kullanıyor. Bunun sebebi de insanın gücü veya bilgisi değil, aczi ve zaafı.
Eğer insan zaafını anlayıp kalen, halen, tavren dua etse ve aczini bilip istimdad eylese, o teshirin şükrünü eda ile beraber matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki, iktidar-ı zatisiyle onun öşri mişarına muvaffak olamaz. Demek ki insan zaten zaaf içerisinde, zayıf ama bir de anlaması gerekiyor. Zaten aciz ama acizliğini de bilmesi gerekiyor. Bu aciz ve zaaf içinde bir varlık ama buna dair bilgisi zayıf. O bilgiyi bir tahakkuk ettirmesi gerekiyor. Bu bilgiyi halen, kalen ve tavren duaya çevirse, demek ki acizlik en iyi nerede açığa çıkar? Acizliğini bilen insan, acizini bilen insan kimdir? Dua eden insandır. Ne tür dualar? 3 tane dua var. Kalen, halen, tavren. Belki birkaç bölüm önce işlediğimiz dua bölümündeki 3 duaya denk geliyor da olabilir. Yani sözlü duaları, hali duaları ve tavrındaki dualarla insan hem aczini ilan etmiş olur hem de fark etmiş olur. Dua eden insan aczini fark etmiş olur. Ben acizim diyen insan aczini fark etmiş olmaz. Çünkü aciz, aciz olmayan bir varlıkla ilişki içine girmeye çalışır. Bunun adı da zaten duadır. Böyle bir insan o teshirin şükrü diyor. Yani değişik şükür türleri vardır. Yani elhamdülillah demek de şükürdür. İsraf etmemek de bir şükürdür. İktisat Risalesi'nde anlaşıldığı gibi. Hayvanların gayri şuuri şükürleri var. Lezzet almak bir şükürdür. Memnuniyet bir şükürdür. Şükür Risalesi'nde geçtiği gibi. Ama burada o teshirin şükrü, yani kainatın insan denen bu nazlı çocuğa hizmetkar kılınmasının bir bedeli olmalı. Bir şükrü olmalı. Nedir? Aczini ve zaafını bilmek. Yani insan kainatın kendisine musahhar kılınmasının şükrünü ancak aczini ve fakrını öğrendiği anda, bu konuyu hissettiği, bunu duaya dönüştürdüğü anda bunun şükrü yerine gelmiş oluyor. Koca kainatın insana itaat ettirilmesi ancak insanın aczi ve zaafını anlaması itibariyle bu şükür ancak meydana gelmiş oluyor. Böyle olursa aynı zamanda diyor, matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki iktidar-ı zatisiyle onun öşrü mişarına muvaffak olamaz. Yani şayet böyle acz ve fakrını bilip bunu duaya dönüştürür, bir medet isteme atmosferine çevirirse matlup, yani insanın bir takım talepleri vardır ve maksatları vardır. İnsanın talep ve maksatları artık 100 kat daha fazla başarı elde edebilir. Daha doğrusu kendi gücüyle bunun ancak %1'ine erebilir. Yani acz ve zaafımızın farkında olmakla eriştiğimiz başarılar, bunun farkında olmaksızın kendi gücümüzle eriştiğimiz başarılardan 100 kat daha fazladır. Öşrü mişar Burada %1 demek. Demek ki şimdi hepimizin bir takım dünyevi ve uhrevi hayalleri, planları var. Bunlardan 100 katını bile elde edebiliriz. Ama aczimizle ve zaafımızla bunu bilmekle elde edebiliriz. Bunu bilmezsek %1 bir iktidarı zatisi var insanın. Kendi kapasitesi, dar bir kapasitesiyle baş başa kalır. O 100 kat işleri, 1000 kat işleri, milyon kat işleri yapamaz. Demek ki Üstad Hazretleri hem kainatın sırlarını açıklıyor burada hem de hayatta başarılı olmanın yollarını açıklıyor. Başarılı olmanın yolu nedir? Çok çalışmaktır gibi bir kolay bir cümleye bizi sevk etmiyor. Aczini ve zaafını bilen, Allah'tan medet isteyen insanın duası kabul oldu mu zaten Allah onu çok çalışkan hale de getirir. Ayrı bir mevzu. Çok çalışma nimeti de başka bağlantılarla, başka meselelere bağlı şeyler. Yalnız bazı vakit lisan-ı hal duasıyla hasıl olan bir matlubunu yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Yani burada şöyle bir soru meydana geliyor. Kendi gücüyle, kendi gayretleriyle bir şeyler başaran insanlar hiç mi yok? Üstad Hazretleri burada diyor ki aslında lisan-ı hal duasıyla hasıl olmuştur ama o yanlış olarak kendi iktidarından bilir. Yani kendisindeki bir halin gerektirdiği bir duanın kabulüdür. Fakat o kendi çabasıyla iktiran içerisinde olduğu için onu daha çok bitişik görür yani. Çabasından bilir o mevzuyu. Halbuki kökenlerde daha başka bir şey vardır. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet tavuğu arslana saldırtır. Yani zaaftaki kuvveti konuşuyoruz. Aslında bir önceki cümle biraz parantez içi bir cümle sayılırdı. Mevzuya tekrar geri dönmüş olduk çünkü. Tavuktaki bir kuvvet yok ama tavuğun kuvveti zaafında yatıyor. Arslana saldıracak kadar bir duruma geçer. Yeni dünyaya gelen arslanın yavrusu o canavar ve aç arslanı kendine musahhar edip onu aç bırakıp kendi tok oluyor. Yani acz ve zaaf o kadar güçlü ki arslanın yavrusunda bir acz ve zaaf var. Ne yapıyor? O canavar ve aç anne baba arslanı kendine hizmetkar hale getiriyor. Onlar aç kalıyor. O arslan gibi vahşi bir hayvan aç kalıyor. Bu yavruyu doyurma çabasına girişiyorlar. Bu yavrunun gücünden değil, yavrunun aczindeki gücünden, zaafındaki gücünden kaynaklanan bir mevzu. Burada bizim de karşımıza canavarlar dikilmiş olabilir. Bizim karşımıza bize düşmanlık edenler dikilmiş olabilir. Bize büyük zarar vermek isteyen insanlar olabilir. Fakat acizden ve zaaftan kaynaklanan gücü çalıştırabilirsek, o bize düşmanlık edenler bile bir noktada bizim kendi hikayemizde birer basamak haline gelirler. Bizi yükselten insanlar haline dönüşürler. Bize dostlarımızın kazandıramayacağı kadar büyük katkılar kazandırabilirler. Aciz ve zaafımızla en büyük canavarları bile burada kendimize musahhar etme, hizmetkar kılma imkanı var. Böyle sihirli bir güç yatıyor aslında bu kavramlar içerisinde.
İşte cayı dikkat, zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Yani zaafın kuvvetine bakar mısın ki arslanın yavrusu, anne baba arslanı ona hizmetkar yaptırıyor. Sadece tabii varlıkların zaafına veremeyiz, bir determinizm olmasın diye. Şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Yani insandan acz, Cenab-ı Hak'tan da rahmet boyutunu da anlamamız lazım ki tek taraflı olmasın. Kendi başına bir tesiri hakikisi olmasın. İnsanın acz ve zaafı tesiri hakiki kendi başına iş gören bir kanuna dönmesin diye Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de burada vurgulanıyor. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla ya istemesiyle ya hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler, güçlüler ona musahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine bin defa kuvvetçiyle yetişemez. Yani yukarıda %1 örneği vardı. Yani %1'i iktidarımızla yapacağımız şeylerin 100 katını acz ve zaafımızla yapabiliriz diyordu. Burada binden birisine bin defa dediğine göre yani 3 sıfırdan 2 tane 1 milyon yapar yani. Yani kişi milyon kat daha büyük şeylere de burada imza atabilir ama bu üç şartı sağlamak koşuluyla. Nedir bu üç şart? Ağlamak, yani birisi ağlamak, birisi istemek. Bunu tabii fiili ve hali durumu da var. Birisi de hazin haliyle, hal. Yani diyelim ki çözemediğimiz bir mevzu var. Bizi çok üzen, sarsan, altından kalkamadığımız, gücümüzün yetmediği, ağlamasıyla, istemesiyle, hazin haliyle. Yani halimiz de bir dua olmalı. Sadece ibadetler değil, o hüzünlü hal, o dertli hal, dertlenmek o mevzuda bir başarıyı oraya doğru demek ki çekiyor yani. Demek zaaf ve acz onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Yani burada bir yoğun bir şekilde formüller geliyor yani. Bu formüllerden biri de şu: zaaf ve acz kendi hakkımızdaki ilahi şefkat ve himayeyi, korumayı tahrik ediyormuş. Tahrik, harekete geçirmek. Yani Cenab-ı Hakk'ın şefkati ve himayesi var. Ama bizim üzerimize onu nasıl tahrik ederiz? Bunun bir sırlı bir anahtarı var. Acz ve zaaf. Yani bunu hisseden insan bu iki tane büyük hazineyi kendisine doğru celbetmiş oluyor yani. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti ittiham etmek suretiyle ahmakane bir gurur ile ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. Yani aczimizden ve zaafımızdan dolayı Cenab-ı Hak yapabileceğimiz şeylerin milyon katını gönderiyor. Ama insan sonra aldanıyor. Ya herhalde ben bunu iktiran var ya, yani ya çalışmamla ya gayretimle ya kendi kapasitemle tırnaklarımla kazıyarak gecemi gündüzüme katarak saçımı süpürge ederek bu günüme geldim, bu noktaya geldim ve bu başarıyı elde ettim dediği zaman bir Tokat yiyecektir yani. Neden? Çünkü formülasyon tersine dönmüş oldu. Yani Cenab-ı Hak insanların aczi ve fakrından dolayı, bu yetersizlik hissinden dolayı, dua ve yalvarmaları ve ağlamalarından dolayı milyon kat başarılar ihsan eder. Hiç kimsenin aklına hayaline gelmeyen muvaffakiyetler ihsan eder. Ve inanılmaz bir seviyede bir başarı elde edilir. Ama o noktada imtihan başlar. Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve inayetini hatırlatan, Allah'ı hatırlatan bir mesaj olarak bunu almak gerekir. İşte insan dahi Halık'ının rahmetini inkar ve hikmetini ittiham edecek bir tarzda küfran-ı nimet suretinde Karun gibi inneme utituhu ala ilm, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese elbette sille-i azaba kendini müstahak eder. Küfran-ı nimet diyor üstadımız, nankörlük. Yani ben yaptım demek, kendisinden bilmek bir nankörlüktür. Karun bu cümleyi söyledikten sonra yerin dibine batırılıyor ordusuyla beraber, hazineleriyle beraber. Kur'an-ı Kerim demiyor ama bu adamda bir ilim yoktu, bir şey yoktu, yani bir iktidar ve ilim olmadığı halde böyle bir yalan söylemişti demiyor. Yani demek ki o da bir takım o mal mülkü kazanacak bir formasyona sahipti yani. Fakat hiçbir şey o formasyondan gelmiyor aslında. Yani onu yanıltan oydu. Allah'ın verdiği, o formasyonu bahane ederek, onu perde yaparak ona verdiği nimetleri kendisinden bildiğinden dolayı böyle bir azaba müstahak oldu. Bu müstahak kelimesi burada hassas bir kelime. Üstad Hazretleri yine bir determinizm oluşmasın diye elbette sille-i azap görecektir demiyor. Çünkü o Cenab-ı Hak yerine bir karar almak olur. İnsanlar bu hataları yaptıktan sonra Allah onlara azaba uğratmak zorunda değildir. Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. O yüzden Üstad bu müstahak kelimesini Risale'de aratsak herhalde binlerce çıkar. Çok sık kullanıyor. Cenab-ı Hakk'ı Cenab-ı Hakk'ın haşa tavır ve davranışlarını ölçebilecek bir sistem ortaya koymamak için. Allah Allah'tır, dilediğini yapar. Bunlar sadece bir takım ahlaki çıkarımlar yapmamız için bir takım uyarılardır. Yoksa Cenab-ı Hakk'ı kime ne yapacağını bilemeyiz yani. Cenab-ı Hakk'ın faili muhtar olmasıyla bu noktalarda çok fazla bir şey söyleyemiyoruz yani. Demek şu meşhut saltanat-ı insaniyet ve terakkiyat-ı beşeriye ve kemalat-ı medeniyet celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil, belki ona onun zaafı için tesir edilmiş, onun aczi için ona muavenet edilmiş, onun fakrı için ona ihsan edilmiş, onun cehli için ona ilham edilmiş, onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş.
Şu meşhur saltanat-ı insaniyet, yani burada insan dünyanın sultanı mı? Yani şey zincirinde, besin zincirinde öyle görünüyor. Diğer varlıklara üstün mü? Şu anda öyle görünüyor. İnsanın bu üstünlüğü nereden geliyor? Yani arslanlara, kaplanlara, timsahlara, yılanlara hepsine üstünlük. Hepsinin üzerinde hakimiyet. Bu dünya saltanatı insanın hangi özelliğinden geliyor? Bu çabasından mı, işte gayretinden mi, cidalden dolayı mı? Hayır, aczinden dolayı. Terakkiyatı beşeriye dediğimiz, yani şu an kullandığımız telefonlar, işte teknolojik bütün her şeyi düşünebiliriz. İnsanlık alemi çok bilgi sahibi oldu, çok ilim sahibi oldu diye mi böyle oldu? Burada işte bir yol ayrımına daha geldik. Üstad Hazretleri öyle olmadığını düşünüyor. İhtiyaç terakkinin muallimidir. Yani insanlar sıkışır, daralır, bir şey mecburi hale gelir, Cenab-ı Hak da onu yaratır. İnsanların ihtiyacından dolayı yaratır. Ama bir bilim adamına ilham eder, ama başka bir yerde bir peygambere ilham eder. O bilimsel gelişmenin önünü açan Allah'tır diye biz bu noktada düşünüyoruz ve insanın acizidir, ihtiyacıdır, tıkanmışlığıdır. Birçok maden yeryüzünde olduğu halde binlerce yıl hiç kullanılamadı. Petrol şimdi kullanılıyor. Neden? İnsana şimdi lazım oldu yani. Cenab-ı Hak hepsini insana lazım olacak dönemlerde kullanılmak üzere yerleştirilmiş. İnsan onu oraya yerleştirmiş değil. Onun insanın buna muhtaç olacağı bilindiği için oralara yerleştirilmiş. 5 tane kelimeyi altını çizmek lazım. Acz, fakr, cehil ve ihtiyaç. 4 oldu herhalde. Yani insanın sermayesi nedir? Aczidir, fakrıdır, cehlidir, cahilliğidir. Çünkü cahilliği ilmi çeker, yani bilgiyi çeker ve ihtiyacıdır. İhtiyaç da rahmeti çeker. Bunun karşısında 4 kelime var bu uzun cümlede. Muavemet, ilham, ikram ve ihsan. Yani kendi hayatımıza tekrar dönelim o büyük dünya şeyini, haritasını düşünmeden. Yani muavenete, yardıma ihtiyacımız varsa, ihsan, ilahi ihsanlara ihtiyacımız varsa, İlham, ilahi ilhamlara ihtiyacımız varsa, ya bir iş fikri düşünün, bir ilhamdır yani. Bazen bir kişiye geliyor, bütün hayatı değişiyor değil mi? Ve ikram, ilahi ikramlara ihtiyacımız varsa, bu dört tane kelimeye ihtiyacımız varsa, hayatımızda bu dört kavram canlı olsun istiyorsak, karşısına da Üstad Hazretleri acz, fakr, cehil ve ihtiyaç kavramlarını koymuş. Yani bunların farkında olmayı koymuş. Aczinin, fakrının, cehlinin ve ihtiyaçlı bir varlık oluşunun farkında olmak ve bu tefekkürü derinleştirmek bu dört şeyi harekete geçiriyor. Muaveneti harekete geçiriyor. İlahi ihsanları, ilahi ilhamları ve ilahi ikramları harekete geçiriyor. Tam tersi nedir bunların? Gurur ve enaniyettir. Gurur ve enaniyet de neyin önünü keser? Bu mantıkla baktığımızda İlahi ihsanların, ilahi ilhamların, ilahi ikramların ve ilahi muavenetin önünü keser. Gurur ve kibir, kendini yeterli görmek, kendinde bir güç ve kabiliyet, bir zeka, bir üstünlük görmek de bu dört tane kavramın önünü kilitler. Yani bunlar aslında hayatın belki kodlamasını Üstad Hazretleri söylüyor. Ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil, belki şefkat ve ref'et-i Rabbaniye, rahmet ve hikmet-i ilahiye ki eşyayı ona tesir etmiş. Yani yukarıda saydığımız dört kavram da Cenab-ı Hak da yine dört kavramı tahrik ediyor, hareketlendiriyor. Şefkati hareketlendiriyor, ref'eti hareketlendiriyor, rahmet ve hikmeti hareketlendiriyor. Hareket derken de cisimlerin hareketi gibi algılamayalım. Yani celp demek belki daha doğru olur. Kelime bulmak da zor yani bu konuda. Evet, bir gözsüz akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerata mağlup olan insana. Yani gözü bile olmayan bir akrep insanı öldürüyor. Ayakları olmayan bir yılan insanı öldürebiliyor. İnsan işte bu kadar zayıf. Bir küçük kurttan ipeği giydiren ve zehirli bir böcekten balı yediren, bu kadar zayıf bir insana düşünün, İpek böceği ipek yapıyor. Zehirli bir böcek olan arı da bu insana bal yapıyor. Arılara bal yaptırtma konusunda insanın etkisi ne kadardır? Yani arıyı bal yapmaya ikna etme konusunda ne kadar bir katılımı vardır insanın? Sıfır. Onun iktidarı değil, belki onun zaafının semeresi olan teshir-i Rabbani ve ikramı Rahmanidir. Yani Allah arıyı da ipek böceğini de insana tesir ettiriyor. Çünkü insan zayıf. Bala da ihtiyacı var, ipeğe de ihtiyacı var. O konuda zayıf, bunları yapabilme becerisi sıfır ve bunlara muhtaç. Bunları Cenab-ı Hak o hayvanlara yaptırıyor. Hayvanları geçelim, kendi sosyal hayatımızda bize işte köstek olan insanlara gelecek olursak, onları da bize destek olan insanlar haline yine aynı kanun getirir yani. Yani o zehirli bir böcek ne yapıyor? Bal veriyor. Zehirli bir böcek bal veriyor. Zehirli bir insan bize şifa akıtabilir yani. Bu mevzuya böyle bakabilirsek. Bizi zehirleyecek kişi bize şifa verebilir. Yeter ki aczimizin farkında olalım. Ey insan, madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et. Ya ben çok acizim, fakirim, ben de çok yetersizim. Bunları düşünmek yetmez, ilan etmek gerekiyor. Ama nerede ilan etmek gerekiyor? Yani bir insanların karşısına çıkıp da ben çok aciz bir insanım abi, haberin olsun. İşte akrabaların hepsine bir SMS atalım. Bendeki acizliğin farkında mısınız? Yani acizliğimizi vurgulamak insanlara karşı değildir. Veya insanlara aciz biriymiş gibi görünmek. Ya şu arkadaşa baksana, acizini ne kadar çok hisseden bir arkadaş gibi görünüyor. Kesinlikle bunlar değil yani.
Burada kastedilen şey uluhiyetin dergahında. Yani bu seccadede olur, elimizi açtığımız zaman olur, Cenab-ı Hak'la baş başa olduğumuzda olur. Yoksa insan çok heybetli, çok izzetli, çok şeyli durabilir yani. Yani duruşu öyle olmalıdır bir müminin. İlla değil ama, illa demeyeceğim ama yani bunlar acze mani değildir diyelim en azından. Uluhiyetin dergahında bunları ilan etmektir. Ve abd olduğunu göster diyor. Bunu ilan etmeyene abd denmiyor demek yani. Yani istediğimiz kadar aciz içinde hissedelim kendimizi ama bunu Cenab-ı Hakk'a ilan etmiyorsak bu artık bizim kulluğumuzu gerçekleştiremediğimiz anlamına geliyor. Ve hasbunallahu ve nimel vekil de yüksel. Hem deme ki ben hiçim, ne ehemmiyetim var ki bu kainat bir hakimi mutlak tarafından kasti olarak bana teshir edilsin, benden bir şükr külli istenilsin. Yani biz dedik ya bütün kainat insana musahhar kılınmış, itiraz gelebilir. Yani insan kim oluyor ki bütün kainat ona şey yapsın? İnsan kendine gelin güvey oluyor. Sen güneşi Allah benim için yaratmış diyorsun ama senden daha çok böcekler, çiçekler için yaratmış. Sen de faydalanıyorsun diyebilir yani. Benden bir şükrü külli istenilsin. Neden insandan bu şükrü külli? Şükrü külli dediği de aczini hissetmek. Yukarıda çünkü aczini hissetmeye bir şükür türü olarak ele aldığı için neden insandan bu bekleniyor? Niye hayvanlardan bu aciz hislerini tahakkuk ettirmesi beklenmiyor? Çünkü sen çendan nefsin ve suretin itibarıyla hiç hükmündesin. Yani Üstad ilk cevabı evet dedi. Yani sen nefsine, bedenine, biyolojik tarafına bakarsan hiç sayılırsın. Fakat vazife ve mertebe noktasında şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi. Şimdi yani bu cümleye niye girdik? İnsan aciz, fakr, ihtiyaç, cehl, bunlar insanı ön plana çıkardı. Ama insanın hiç mi rolü yok? Hiç mi bir vazife ve mertebesi yok? Bu aczinden başka hiçbir bir fonksiyonu. Tamamen mi aciz? Hayır. İnsanın öne çıktığı şeyler var. Kendi aczi haricinde. Kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisanı natıkı, yani varlığın konuşan dili, Allah'la konuşan dili, varlık adına Allah'la konuşan varlık insan. Ve şu kitab-ı alemin anlayışlı bir mütalacısı, yani inceleme, araştırma, tefekkür ve müfettişlik görevleri yapıyor kainatta. Ve şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı, gözlemci, yani diğer varlıkların ibadetlerini gözlemliyor. Ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. Yani imam durumunda insan, bütün varlıklar ibadet eder. Fakat insan onları Cenab-ı Hakk'a şuurlu bir şekilde aktaran bir ustabaşısı hükmünde. Ustabaşısı ne demek? Yani ustaların başı. Yani tek usta evrende insan değil yani. Bir ustası hükmündesin demiyor. Ustabaşı hükmündesin. Çünkü biraz meleklere ve cinlere bakan taraflar da var burada.
Evet ey insan, sen nebati cismaniyetin cihetiyle ve hayvani nefsin itibariyle sagir bir cüz, hakir bir cüz'i, fakir bir mahluk, zayıf bir hayvansın ki bütün dehşetli mevcudat-ı seyyalenin dalgaları içinde çalkalanıp gidiyorsun. Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, insaniyet cihetinde abdiyetin içinde bir sultansın ve cüz'iyetin içinde bir küllisin, küçüklüğün içinde bir alemsin ve hakaretin içinde öyle makamın büyük ve daire-i nezaretin geniş bir nazırsın ki diyebilirsin. Benim Rabbi Rahim'im dünyayı bana bir hane yaptı, ay ve güneşi o haneme bir lamba ve baharı bir deste gül ve yazı bir sofra-i nimet ve hayvanı bana hizmetkar yaptı ve nebatatı o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır. Şimdi acz ve fakr meselesini anladık ama insan sadece acz ve fakr değil, insanın bir kainatın dikkatli bir seyircisi, tefekkür eden, bir analiz ve değerlendirme yapan, Cenab-ı Hakk'ın eserlerine hayranlık duyan bir tarafı olması itibariyle acz, fakr, şefkat ve tefekkürü unutmamamız gerekiyor dolayısıyla. Tefekkürle bitiyor ya, acz, fakr, şefkat ve tefekkür. Tefekkür de en az acz kadar insanın üzerine nimetleri çeken bir şey. Yani biz Risale-i Nur okurken aslında o bir saati bir yıllık nafile ibadetten daha hayırlı olan belki o tefekkürün manasını da burada bir saat boyunca belki elde ediyoruz inşallah. Dolayısıyla sadece aczini ve fakrını dorukta götüren, bütün meslek ve meşrebini buna bina eden sadece Risale-i Nur tariki değil yani. Neredeyse bütün tasavvufi geleneklerde bu acziyete bir vurgu var, fakriyete bir vurgu var. Fakat tefekküre bu kadar vurgu yok yani. Tefekkürü de Üstad Hazretleri ön plana çıkarak insanın sadece negatif, zayıf yönüyle değil, diğer varlıklar arasında ön plana çıkaran güçlü yönüyle de insanın yüce bir mertebede olduğunu ve bu fonksiyon yaptıkça daha da yüceleceğini söylüyor. Netice-i kelam, sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen esfel-i safiline düşersin. Yani nefis ve şeytanı dinlersen ne der bize nefis ve şeytan? Gurur ve enaniyet pompalar yani. Yaptın, ettin, hallettin, yapabilirsin. Başkası yaptıysa sen de yapabilirsin. Dünyada bir kişi bunu başardıysa sen de hayli hayli başarabilirsin gibi bir kişisel gelişim söylemleri var ya. Yani dünyada bir kişi değil bin kişinin başardığı şeyi bazen insan bütün gücüyle gene başaramıyor. Neden kader var? Neden kısmet var? Neden başka faktörlerin gelip bizi daraltması var? Neden ilmi ilahiden nasibimiz yok yani? Gibi bir sürü şey sebebiyle illa yapacağım, olacağım dediğimiz şeyin olmaması mümkündür. Fakat o yapı insana genelde bir enaniyet pompalar. Eğer nefis ve şeytanı dinlersen gurur ve enaniyet abidesi haline getirir ve esfel-i safiline düşersin. Çünkü gurur ve enaniyet Cenab-ı Hakk'ın muavenetini, yardımını, ilhamlarını, ihsanlarını, ikramlarını kilitler yani. Eğer hak ve Kur'an'ı dinlersen Âlâ-i illiğine çıkar. Kainatın bir güzel takvimi olursun. Hak ve Kur'an'ı dinlersek ne olur? O da bize acz ve fakrımızı bildirir. Tarz olarak yani. O bizi zaten aczimizi ve fakrımızı bize bu bilgiyi kazandıran ve her şeyin Cenab-ı Hakk'ın ilmi ve iradesiyle gerçekleştiğini sürekli bize vurgulayan bir kitap olduğu için acz ve fakr dersini biz en iyi Kur'an-ı Kerim'den, oradaki ayetlerden alırız. Ve böylelikle inşallah kainatın güzel bir takvimi oluruz derken 23. sözün başındaki ahseni takvim sırrı kelimesine yine diğer bölümlerde olduğu gibi bir vurgu yaparak mevzuyu bitirdim.